Sen üniformaları yerine teslim edersin Faysal.
Çıkışını verdiler mi ki?
Dün müdür bey bana öyle bir baktı ki beni gerek işten gerek hayatından çıkarmak istediği belliydi. Kısmet.
Az bekle. Ben bir konuşayım geleyim.
Günaydın Sabit.
Günaydın Yeliz, nasılsın?
İyi değilim Sabit. Seninle bir şey konuşmak istiyorum.
No problem. Gel otur.
Kocam evlendiğimizden beri çalışmıyor. Bütün gün kahvede oturup kumar oynuyor. İstanbul'a geldik geleli açız. Ara sıra evlere temizliğe gidiyorum. Ellerim parçalandı. Hayatımdan bıktım artık.
Normal. Ee, fakat vah vah çok üzüldüm de karı koca arasına girilmez ki. Kader.
Dün işçi olmak için fabrikaya başvurdum ama o kadar çok işçi başvurmuştu ki belki de beni almayacaklar. <laughs>
Dur be Yeliz, dur be, ağlama.
Ayağına düştüm Sabit. Eğer burada sözün geçiyorsa
Geçmez mi? Burada bana danışmadan sinek bile uçurtmazlar da. Şu aralar müdüre kafam bozuk biraz. Gördün, dün kendisini tanımazlıktan geldim.
beni işe aldırabilir misin?
Canım o kolay. Ben şunu işe alın diyeceğim de almayacaklar ha. Bakma müdürle pek sevişiriz de kıldır biraz. Mesela geçen gün iki kol pişpirik atalım dedik biz bununla. Bu yenildi tabi. Bana bir tafra bir tafra. Dedim bana bak müdür dedim. Benim kafamı bozma. Bak bir daha hayatta seninle pişpire oturmam deyince şöyle bir sarardı.
Müdür bey seni çağırıyor.
Beni mi?
He, seni. Hadi.
Özür dileyecek herhal.
Beni işe aldıracak mısın Sabit?
Kocan kumarda maaşını yesin diye mi?
Benim için Sabit.
E, beni şey etmişsiniz müdürüm.
Kimdin sen?
Ben kapı e, güvenlik sorumlu görevlisi Sabit.
Ha, kapı bekçisi. Tamam.
E, ben dün olanlar için çok kusura bakmayın diyerekten
Tamam tamam, zararı yok. Yenisin değil mi?
bir hafta olduydu. Bu bakımdan dün sizi tanımayaraktan...
Aferin.
Buyur.
Aferin sana. İşini ciddiye alıyorsun. Fabrikayı bir kale gibi görmen hoşuma gitti. Kapı bekçisi dediğim böyle olur.
Kapı güvenlik sorumlu görevlisi, evet.
Böyle devam et. Hiç korkma, arkandayım. Kapıdan kuş uçurtma. Sana güveniyorum. Hadi bakalım.
Yani, yani kovulmadım mı?
Üniformanı al, işin başına geç.
Baş üstüne. Sağ olun müdürüm. Ee, müdürüm,
Ne var?
Ee, bir kız arkadaş var da ee, şey... Sonra omzuma vurdu ve dedi ki fabrikanın güvenliği senin ellerinde Sabit dedi. Sen yoksan bu fabrikada yok. Yalnız sana güveniyorum dedi. Dedim öyle omzuma falan vurma. Laubali'nin lüzumu yok müdür dedim.
Benim için konuştun mu?
Canım o tamam. Ayıp ettin Sabit dedi. Sen şu dersinde ben olmaz der miymiş dedi. Yarın gel seni yanına götüreceğim. E,
Sağ ol Sabit.
güle güle. Hop hemşerim. Nereye? Benden izin aldın mı da geçiyorsun? Sen benim kim olduğumu biliyor musun ya?